Ve şimdi eğer onlara hayatlarını daha fazla uzatacak bir hayat öpücüğü verirsek geride Putinizm var. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerisinde biz bazen belediye seçimlerine giriyoruz. Aa bakıyoruz kazanmışız. iki bin on dokuzda kazandık, iki bin yirmi dörtte kazandık. Yeni kuracakları düzende, Putinizm'de herhangi bir seçim kazanabilme şansın falan yok artık. Rusya'da düzenli aralıklarla altı ayda bir muhalif lider öldürülür. Gazetelerde küçücük bir yer bulur. Ya da seçimler yapılır, Putin yüzde seksen beş farkla kazanır. Dolayısıyla sevgili başkanım, <laughs> hemen bitiriyorum. Ee, biz bugün bir demokratik muhalefeti örmek zorundayız. Dolayısıyla ben bu masaları çok e, saygın buluyorum. Birbirimizi anlamak, birbirimizin duyarlılıklarını görmek, birbirimize alan açmanın son derece kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yaparken de birbirimizin uyarılarına da kulak kabartmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz ancak bu demokratik zemini yok etmeye, sandığı tekmelemeye niyetlenmiş rejimi yıkarak bu memlekette gerçekten bir demokrasiyi, adaleti, insan haklarına dayalı bir düzeni inşa edebiliriz. Çağdaş hukuk düzlemini inşa edebiliriz. Yıllara dönmek istiyorum. Aktörler ve süreçlerin benzerliğine vurgu yapmak için. Şimdi sevgili arkadaşlar, dün ben Mersin'de Sabahat arkadaşımız ve Levent arkadaşımızla beraber konuşma yaptım. yirmi dördüncü dönemde biz iki bin onlu yıllarda her ikisiyle de birlikte e, milletvekilliği yaptık. Bir taraftan o zaman bir çözüm süreci yaşatmaya çalışıyorlardı, yürütmeye çalışıyorlardı. Bir taraftan da meclise iç güvenlik paketi getirmişlerdi. Biz Levent'te, Sabahat'ta hep beraber, yani mecliste ne kadar demokratik muhalefeti temsil eden arkadaş varsa kürsü işgali yapmış ve hep beraber o paketin geçmemesi için uğraşıyorduk. Bugünlerde çok daha bilinen, aslında bizim için hani tarihsel açıdan bizle beraber yürüyen bir sloganı, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz lafını mecliste gece yarıları bağırıyorduk. Peki bu süreç nereye evrildi? Yani iki bin dokuzda başlayan bir süreç. on altı Temmuz iki bin on dört tarihinde bir kanun çıkartıldı ve resmi gazetede yayınlandı. Terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun. İçeriğine bakarsanız eksik bir içerim olduğunu görürsünüz. Aldıkları oydan bağımsız olarak önemleri var.
Dolayısıyla bizim o müktesebattan kaynaklanan karakterlerimiz, kişiliklerimiz, duruşlarımız var. Kurumsal yapılarımız var. Ama demokrasiyi, adaleti, insan haklarını, özgürlükleri bu memlekette yeniden inşa etmek ve muhafaza etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Bunu önemsiyoruz. Bu nedenle burada olmaktan bir kere daha söylüyorum. Hem kişisel bir mutluluk duyuyorum hem de ondan da öte stratejik olarak da çok doğru bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Sevgili dostlar, evet Gülistan Başkan söyledi. Biz acılarımızı unutamayız. Çünkü bu memleket takvim yapraklarından kan damlayan bir memleket. Evlatlarına sıkla ölümü, işkenceyi göstermiş bir memleket. Biz bundan on yıl evvel yüz üç kardeşimizi Ankara'da gar patlamasında kaybettik. Ben T M M O B'den gelen, sendikalardan gelen bir arkadaşınızım. İstanbul'da nerede bir eylem, Ankara'da ne, ne zaman bir eylem varsa o eylemde oluruz ve o eylemin yürüyüşüne Ankara Garı'ndan başlarız. Eğer ben o gün orada yoksam, odamızın bir danışma kurulu olması nedeniyle Ankara dışındaydım ama arkadaşlarımızdı kaybettiklerimiz. O yüz üç canı saygıyla ve dostlukla anıyorum. Anıları mücadelemize ışık olsun diyorum ve her birinizi, her birini ayrı ayrı yalnızca birer isimden değil, yalnızca birer yaşamdan değil, hayata kattıklarından dolayı anmak ve onlarla beraber olduğumuzu ifade etmenin önemli olduğunu söylüyorum. Peki kimdi arkadaşlar kendisini gelip de Ankara Garı'nda patlatan? Sevgili İskender dostum çok güzel bir şey söyledi. Bunun ekonomi politiği önemli. Kişisel kriminal meselesi evet aydınlatılması gerekir ama ekonomi politiğine ulaşmak için oranın aydınlatılması gerekir. Adamın adı şu, Yunus Emre Alagöz. on Ekim gecesi, on Ekim günü bir Kasım seçimlerinden evvel belki de Türkiye tarihinin en önemli, en kritik mitingi yapılacak. Ve bu Yunus Emre Alagöz'ün kardeşi Abdurrahman Alagöz bundan bir, bir buçuk ay evvel Suruç'ta kendisini patlatmış ve bu kez otuz dört canımızı almış. Bu mitingin riskli olduğu söyleniyor ve bu adamlar Gaziantep'ten iki arabaya peş peşe biniyorlar. Geceyi yırtarak Ankara'ya kadar geliyorlar. Ben Gölbaşı'nda oturuyorum. Köy tarafından geliyorum. Gölbaşı kavşağından Ankara'ya dönüyorum. Beni, eşimi ne zaman oradan <laughs> kavşaktan dönersek gece gündüz durdururlar. Göster ehliyeti, göster kimliği falan. dokuz Ekim gecesi onları durduran olmadı. Onlar Ankara'ya buyur edildiler ve onlar yüz üç can aldılar.
Demek ki aldıkları yalnızca yüz üç can değil, Türkiye'yi bir yerden almak ve bir yere taşımaktı. Birazdan döneceğim. yedi Haziran'dan bir Kasım'a iki bin on beşe memleketi taşımak için görevlendirilmişlerdi. Arkasından bir mülkiye ve polis baş müfettişleri raporu yayınlandı iki bin on altıda. Bu raporda dediler ki bütün istihbari bilgilere rağmen istihbaratı değerlendirmeyen istihbarat şube müdürleri, T E M şube müdürleri ve güvenlik şube müdürleri açığa alınmalı ve soruşturma başlatılmalıdır diye rapor yazdılar. Bunu yazanlar polis baş müfettişi. Sizce bunlara soruşturma izni verilmiş midir? Verilmedi. Çünkü o insanlar bireysel tercihlerini kullanmadılar. dokuz Ekim gecesi oradan o çevirmenin kaldırılması tesadüfü değildi. Şimdi bütün bunları niye anlatıyorum? Çok kısaca ve hızla iki bin